Hayırlı günler hanımlar, Meryem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni başlayan arkadaşlarım için bir video hazırlamak istedim. Bu videoda zürafa nasıl yapılır, zürafa yapılırken ip nasıl eklenir, tek sıra düz zürafa nasıl yapılır, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum hanımlar. Umarım güzel ve faydalı bir video olur. Hazırsanız başlayalım. Evet hanımlar, başlıyorum. Bunun için yeni aldığım bir tülbentimi seçtim. İlk olarak hanımlar ben tülbentlerimin kenarlarını eşitliyorum. Şöyle tutuyorum. Şöyle bir ip çekeceğim. Evet, bir ip çektim. Evet hanımlar, bu biraz zor bir işlem. İp hassas olduğu için çabuk kopabiliyor. Şimdi tekrar ipimi çekiyorum. Şöyle yavaş yavaş çekelim. Evet, ipimizi çekiyoruz. Evet, şöyle. İpimizi çektikçe tülbentimizin kenarının eşit olmadığını zaten görüyoruz hanımlar. Evet, ben yarıya kadar çektim. Bakın gördüğünüz gibi tülbentin kenarı eşit değil. Kenardan çektim. Gittikçe kalınlaştı çektiğim sıra. Evet hanımlar, bu şekilde. Evet, şimdi hanımlar çektiğim ipin hizasından keseceğim. Evet, baştan başlıyorum. İpimi çektiğim sıradan kesiyorum. Işıktan dolayı tam net olarak göremiyor olabilirsiniz. Evet hanımlar, kesmeye devam ediyorum.
Evet hanımlar, bu kadarı yeterli. Bu şekilde keserek düz bir sıra oluşturdum. Evet, şimdi zürafalarımızın yapımına başlayacağım. Evet hanımlar, yazmamı köşeden sararak başlıyorum. İki parmağım arasında tülbentin kenarını tutarak sarıyorum. Evet, bu şekilde bakın. Yeni başladığınızda biraz zorlanabilirsiniz ama sonrasında çok kolay oluyor hanımlar bunu yapmak. Evet, ipimi düğümlüyorum. Evet hanımlar, sarıyorum. Düz bir hizada sarmak gerekiyor tabii ki zürafaların tek sıra gitmesi için. Evet, bir adet zürafa yaptım. Bu şekilde. Tekrar zürafa yaptım. Tek sıra halinde gitmeye dikkat ediyorum hanımlar.
Evet hanımlar, bu şekilde. Tülbentimizin kenarını kestiğimiz zaman tülbentimizin kenarı tamamen eşitlenmiş oluyor. Bu sayede sardığınız zaman her zaman aynı şekilde duruyor. Bir hizada daha kolay bir şekilde zürafaları yapabiliyorsunuz. Burada kayma olmaması için dikkat etmeliyiz. Bu şekilde zürafalar yaptığımız zaman hanımlar modellerimizin duruşu daha güzel oluyor. Bakın devam ediyorum. Tek sıra halinde. Tabii ki dikkat etmek lazım. Arada kaçabilir. Çünkü son derece ince iplerim. Fark edemeyebilirsiniz. Evet, devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hanımlar sıralı zürafalar yaptım. Evet, devam ediyorum.
Evet hanımlar, tülbentimizin kenarını keserek zürafalarımızı tek sıra halinde yaptık. Şimdi ipimi burada keseceğim. Basit bir ip ekleme yöntemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradaki ipimi şöyle içi doğru kıvırıyorum. Bu şekilde sarıyorum. Bu çok basit bir ip ekleme stili hanımlar. Evet, ipimi geçirdim. İpimi iki kez sarıyorum sıkı bir düğüm olması için. Bu şekilde hanımlar. İkinci ipimi de içeri alıyorum. Bu şekilde sarıyorum. Zürafa yapıyorum. Bu çok basit bir ip ekleme yöntemi hanımlar. Daha farklı şekillerde de eklenebilir. Ben yeni başlayan arkadaşlarım için kolaylık olsun istedim. Evet, zürafaların yapımına devam ediyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi tek sıra zürafalar yaptım.
İlk olarak zürafalarımızı ne kadar güzel yaparsak hanımlar tek sıra halinde üzerine geçtiğimiz modelde bir kadar güzel duruyor. Örtüldüğünde de daha güzel şık görünüyor. Hanımlar, bugün iğne oyasına yeni başlayan arkadaşlarım için böyle güzel faydalı bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni başlayan arkadaşlarım için faydalı bir video olur. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni model önerisiyle tekrar sizlerle olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.